Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz? Don't Press The button 4 oynayacağız arkadaşlar. Yani bugün arkadaşlar sakın düğmeye oynayacağız ama biz düğmeye dokunacağız. Evet, ben düğmeye dokunacağım. Kesinlikle dokunacağım arkadaşlar. Dokunacağım, dokunacağım. Kimse dokunmadan ben dokunacağım. Arkadaşlar oyun şöyle, düğmeye dokunuyoruz ve şöyle şeyler oluyor arkadaşlar. Mesela garip olaylar oluyor, öldürücü olaylar oluyor. Evet, şu an ben düğmeye dokun. Kim dokundu ya? Nasıl dokundu? Aa, takom vardı benim. Takom varmış. 65 tane var. Taco yiyeceğim, taco yiyeceğim. Gerçekten taco seviyor muyum? Ben daha gerçek bu taco yiyeceğim. Haydi aşağı inelim arkadaşlar. Dropper, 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 mega dropper. Arkadaşlar biz bunu oynayacağımıza Dropper'ı da oynayabiliriz. Neyse bu başka oyun. Evet, Dropper'ı bitirdim arkadaşlar. Evet, Winners'ın arasında yazalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bak bu YouTuber değil. Düğmeye ben dokunacağım. Öbürlerinin Dropper'ı bitirmesini bekliyorum. Arkadaşlar adım neden Burak Pro YouTuber 1 İspanya'dan 2 Burak 2 de arkadaşlar. Ben bunu size söyleyeyim. Eskiden kanalımın adı Burak Pro'ydu. Ama artık kaldırdım Gamer Burkişş. Ama Gamer Burkişş de display adına uymadığından Burak. Aha. Hayır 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 hayır. Koş arkadaşlar. Koşmamız lazım. Adı, baksana ya. Kıza bak. Almış uçan alıyı basıyor gidiyor. Orada bekliyor öylece. Eğleniyor. Birisi burada lazerden kaçıyor. Bu ne arkadaş ya? Adalet olsun. Ha. Buton presses. Ha, butona bu tıklamış. Lan sen neden butona tıkladın? Ben shop'u açacağım arkadaşlar. Evet. Pizza alalım. Şuna da 5000 TL'ymiş. Oha, almam ben. O varmış bende. Muz bayağı pahalı. Hepsi bayağı pahalı ya. Bu da bayağı pahalı. Neyse. Pizza aldım. Çikolatalı süt aldım. Bir de taco var. Ay! Delireceğim. Neden butona basıyorsunuz? Bir dakika, oyunun amacı bu değil mi? Ben de butona bastım.
Doğa olayı. Yıldırımlar düştü. Evet. Ben buraya geçeceğim. 130 TL'm oldu. Ben şimdi onu alacağım. Acaba bu ne işe yarıyor? Bakalım. Son büyütmez inşallah. Yapma. Son yine bu. O zaman ben niye bunu buldum? Hayır. Ya arkadaşlar böyle hobilerde böyle şeyler var ama birazcık zorlatıyor. Evet yapalım. İkinci de yap. Şu anda güzel yap. Şimdi ters geleceğim. Ters. Ana. Ne oluyor? Arkadaşlar uzaylılar. Allah'ım bizi. Hayır uzaylı. Ya uzaylılar salın beni. Hayır. Uzaylılar. Üstünde uzaylılar yazıyor arkadaşlar. Uzaylılara yakalanmayalım. Ben yakalanacağım. Aa yardım edin. Heh. Ben dokunacağım. Ben dokunacağım. Lan prenses sen ya. Ben hep bu dokunuyor. Ben de dokunmak istiyorum arkadaşlar ya. Aha. Yeah, çok güzel. Rüyadayız herhalde. Kanalın var senin. Tabii sen rüya. Ne gerek var ya? Kurtarsan kendin gidersin. Hayır. Düşmeyeceğim. Reality top. Hayır. Biliyorum. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Hayır hayır. Ha ha. Ya. Ben dokunacağım. Ben dokunacağım. Ya. Yine mi aynı kişi dokundu? Neyse. La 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 la. Lazer geliyor ama umurumda değil. Benim canım butona basmak. Acaba basma. Ya yine bu bastı. Kompres. Bak yine lan. Aha üstte kalmamız lazım çünkü bak burada bizi atabilirsiniz ya. Bunlar orada parkur yapsınlar, umurumda değil. Aa beni almayın. Nasıl alıyorlar beni? Baga girdim.
Do you mean my friend? I need a
Umurumda değil.
Ben hala çikolata yiyorum. Ya!
Pizza!
Bu nasıl dokunuyor bana? Bunlara geçmeyin, tamam mı? Bak bunlara geçmeyin, uyarıyorum. Hadi ben geçtim. Aha. Ya kaçacaktım da kaçmadım. Evet. Aha. Çok güzel. Bir şey hatırayı verdi bize. Beni niye atıyorsunuz vantilatörle? Abi burada var. Şehre bak. Ben bu binayı satın alıyorum. Kaç TL? Ben yok ki.
Pizza!
Bu kadar mıydı yani? Bir de bu bastı. Hemen basıyor. Yine aynı şarkı gıcık oldum. Hadi sen yemsin, sen geç, sen geç, sen geç, sen yemsin. Ha bu yem. Sen geç. Geç ne? Aferin. Geç. Geçsene. Sen geç. Sen yemsin. Sen yemsin, geç. Tam yemler. Ya yine mi beni yapıyorsunuz? Neden ben ya?
Pizza! Pizza!
Chavez.
Bombası bomba. Siz olsunuz. Arkadaşlar umurumda değil. Umurumda değil diyorum ben. Yiyorum ben. İçiyorum. İçiyorum. Pizzamı yiyeceğim ben, umurumda değil.
Chavez.
Kafam büyümüyor.
Creative Evet. Ay ben dokunacağım. Dokundu ya. Ben öyle dokunurum. Bir şey olmadı. Ana. Ya ne yapıyorsun sen ya? Ben dokunmam gerekiyordu. Ah, iyi bir şey çıktı ya. Bana yer bırakmamışsınız. Ceza olarak ben dokundum. Ya bir sal ya. Neyse arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Neyse, hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.